Arkadaşlar merhaba, hepiniz videoma hoş geldiniz. Gecenin 2.30'unda video çekiyorum sizler için. Galatasaray'ın üzerindeyiz şu anda. Şu an takımı kafanıza takmayın, random bir takımda olarak düşünün. Sizlerle bugün yeni bir konsept oluşturdum. Şöyle kadromuzu göstermek istiyorum. Sadece kalecilerle ilk 11 kurdum. Çift santrforu oynatmaya karar verdim. Şöyle santrforlarımızda Joel Vicario var. Diğerinde Fernando Muslera. Kanadımızda Franco Israel var. Ortamızda Alfonso Areola. Diğerinde Manchester City'nin yedek kalecisi Stephen Ortega var. Sağ kanatımızda Mateus var. Şöyle sol bekimizde Van Balimos var. Aguirre var stoperimizde. Diğer stoperimizde Marvin Shikobeba var. Sam Johnston var sağ bekimizde ve kalecimizde De Gea var. Yedeklerimiz de bu şekilde, şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ı, yani takımımızı bir sezon rebuild edeceğiz. Kalecilerle birlikte bakalım ne olacak. Ben büyük ihtimalle takımdan kovuluruz diye düşünüyorum ama videoyu hemen geçelim, videomuza devam edelim. Final kupamız varmış. Süper Kupa finalimiz. Büyük ihtimalle çok büyük farklar yiyeceğiz. Ama ben gene de bir sezon rebuild etmek istiyorum. Simon Banza, Deniz Draguş. Fazla da farklar yemedik ama hala gol atmış değiliz arkadaşlar. Onu bir söyleyeyim. Hala gol atmış değiliz. Eyüpspor'a karşı oynuyoruz. <clears throat> Ya bari bir tane gol atsaydık. Gerçekten berbat ilerliyoruz şu anda. Ve Fernando Muslera bir tane gol attı. Sonunda Başakşehir'e Fernando Muslera'dan bir gol geldi. Ronny Lopez, Bruno Lima. Bakalım Sakarya'ya karşı ne yapacağız? Arkadaşlar Galatasaray'ı seçmemin sebebi de Süper Lig'de olmasını istedim. Takımımızın Süper Lig'de bildiğimiz takımları karşı kalecilerin ne yapmasını istedim ve Süper Lig'de en çok paraya sahip olan takımda baktım Galatasaray'mış. Hem oyuncuları rahat bir şekilde alabiliriz diye. Yani takıma takılmadan sadece oyunculara bakmanızı istiyorum. Oo, 2 gol attık. 2 gol attık. Bu büyük ilerlemedir bu benim için. Benim için büyük ilerleme ama hala gol gelmedi. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz bir de ve grubumuzda Barcelona var arkadaşlar.
Fazla büyük farklar yemedik. Rize'ye karşı kendi evimizde güzel 2-1. Arkadaşlar arada bir gol de atıyoruz yani. Ve gelişen oyuncularımız da var ve ilk golümüzü attık. İlk galibiyet mi? Ve beraberliğimizi aldık. İlk puanımızı alıyoruz. Evet, bir puanımızı aldık. İlk bir puanımızı aldık. Atalanta'ya karşı oynuyoruz. Ya hem zevkli oluyor aslında video hem de bir şekilde bir de garip olmaya başladı. Garipleşmeye başladı. Adana'ya karşı ne yapacağız bakalım. Bir puan da Adana'dan söküp alıyoruz. Böylelikle 2 puan aldık. Kayseri'ye karşı ne yapacağız derken Kayseri içimizden geçti. 7 tane gol attı. Kalede De Gea olmasa bu arada daha büyük farklar yiyeceğiz derken orta sahamıza teklif gelmiş 12 milyon. Göndermeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Barcelona'ya karşı ne yapabileceğiz bakalım. Hiçbir şey yapmadık. Bir de arkadaşlar maçı kendim oynayacağım bir maç. Bakalım nasıl bir şey olacak. Neler yapabileceğiz. Takımın gücü de iyice düşmüş. Enerjisi falan bitmiş yani takım. Baksanıza şuraya ya. Yani hep bitmiş, şu şekilde bir çekmek istiyorum şunları. Burayı bir de bunu çekelim bakalım ne yapacaklar. Bütün yedekleri aldım derken Dega'ya da kaldı top. Tekrardan Kasımpaşa atağı. Güzel savuşturduk. Güzel. Ya bir de bize verse atak iyi olacak ama Dega'ya tuttu. Ya aslında bir tane de bize verse güzel olacak ama. Ve verdi. Sonunda verdi. Kim bu? Fernando Muslera ile birlikte gidiyoruz. Bakalım ne yapacağız Muslera ile. Gücü de iyice bitmiş arkadaşlar Muslera'nın, yani tükenmiş adam. Baksanıza iyice kırmızıya inmiş. Gol atmaya çalışacağım onunla. Bakalım atabilecek mi? Gerçekten şut da berbattır yani büyük ihtimalle. Deneyeceğim şimdi, şut çekeceğim ama. Şut da berbattır derken çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk. Kasımpaşa karşısında 1-0 öndeyiz. Bakalım devam edelim videomuza. Şöyle. Devam ediyoruz. Kasımpaşa Paşa atakta şöyle bir daha Dega'ya da kaldı top. İlk 3 puanımızı alacağız mı galiba? Bana öyle geliyor ama umarım son dakikada gol yemeyiz ya. Bakalım. Geldiler gene.
Tut artık. Ve 3 puan bizim oluyor bir atakla. Fernando Muslera'nın tek golüyle 3 puan bizim oluyor arkadaşlar. Tekrardan şöyle ilerletelim bakalım ne yapacak. Keita Balde diyor. Gerçekten takımlar içimizden geçiyor bizim. Şuna bakar mısın ya? Hiç acımıyorlar da. Fenerbahçe ile oynayacağız. Bakalım ne yapacaklar. Arkadaşlar gerçekten acımıyorlar ya. Çok pis goller atıyorlar. Lazar Samardzic. Konsept beğenilirse farklı konseptler de yaparım arkadaşlar. Sadece santrfor, sadece orta saha gibi değişik konseptler de çekebilirim. Sadece kaleci biraz pasif kalıyor ama Stephen Ortega. Bakayım sadece 5 puan toplayabilmişiz. Bu da bir başarıdır. Bu da bir başarıdır. Ama bizim gerçekten büyük içimizden geçiyorlar ya. Hiç acımıyorlar da. Samu Saiz. Alım Surati. Gerçekten fena atıyorlar arkadaşlar. Büyük atıyorlar. Şuna bakar mısınız ya? Şöyle gelişen oyuncularımıza bir bakmak istiyorum ben. 3 tane oyuncumuz gelişmiş. Görüyorsunuz zaten. En golcü oyuncumuz kim? En golcü oyuncumuz da Fernando Muslera'ymış arkadaşlar. Bir asisti var. 3 de golü var Muslera'nın. Takıma gene kaptanlık yapıyor Muslera. Devam edelim. Joelson Fernandez. Hadi be, Bodrumspor'u alırız ya. Kadromuz gerçekten çok kötü ama alırız gibime geliyor. Berabere kaldık. Bu da bir şeydir Bodrum'la. Bodrum'la Samsunspor. Bakalım kaç tane maçımız kalmış. Kalmamıştı aslında ya. Bir 10 tane falan anca var. Emre Kılınç. Çok da atıyorlar ya aslında arkadaşlar. Acayip atıyorlar ya. Şuna bak. Yani en kötü takımlar bile atıyor yani. Kendim oynadığım maçı kazandım. Başka da kazanamadım. Derken bir kırmızı yedik. Dediğim gibi videonun bir <laughs> Fernando Muslera kart görmüş. Bunu buraya çekersek şöyle çekelim. Biraz da orada takılsın kendi başına. Video eğlenceli oluyor ama biraz da gariplik var.
En azından kalecilerin Süper Lig'de ne yapacağını görmüş olduk. Ama eminim ben bu kadar gerçekten de kaleciler gerçek hayatta oynasa bu kadar kötü performans göstermeyeceklerini inanıyorum ben ya. Bazı kaleciler gerçekten güzel top oynayabiliyorlar yani. Kendi pozisyonlarının dışında da. Süper Lig'i Fenerbahçe kazanmış. Bizim yokluğumuzda <laughs> kazanmış. Yani rakipsiz kazanmış. Bir rekabet içerisinde olmadan. Ve şöyle sonuna doğru da geliyoruz. Tekrardan şunu şuraya çekelim. Muslera'yı buraya çekelim. Verbruggen da burada dursun. Kaç maçımız kalmış? 2 tane maçımız var. Ya en azından meramımız gitmiş oldu. Algizabela. Ya dur bir. Zaten oyun bitti. Kim kırmızı yedi göremiyorum da. Stoper yemiş kırmızıyı. Çek stoperi oraya. Oo. Ve bu maçtan sonra da videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bütün maçları kaybettik zaten. Bir tane maç kaybı kazandık. 3 tane de berabere kaldık diye biliyorum. Şöyle <clears throat> göstereyim istatistiklerimizi. Şu şekilde göstereyim. Ama bunlar ne alaka onu anlamadım ben. Aa, ne alaka? Akgün, Nelson, Yelert. Bunlar değişik. Bilmiyorum ne alaka. Neyse ilerleyelim arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik ve kovulmuşuz da. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Yani farklı konseptler istiyorsanız farklı konseptlerden de videoları çekerim. Görüşmek üzere, esen kalın.